Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda temizlik, toplama, düzen gibi şeyler yapacağım. Onu da çekeyim dedim. Şimdi başlıyorum, ben birazcık başladım. Şuranın haline bir bakın. Yani şuralar çorap deryası ve ben çorap giymiyorum, bakın. Şuraya bakın. Bir kez bile giymedim, bakın bir kez. Dolabımdan da çıkmadı ama teki yok, kim bilir nerede. Acaba Sude mi yürüttü bilmiyorum. Sevgili kardeşim de yürütmüş olabilir ve hatırlamıyor olabilir. Çok karışık. Gerçekten çok karışık. Nerede o zaman? Bunları şöyle koyayım ben yine. Çorabın tekini bulamadım ama çok üzüldüm. Bir tane daha senin çorap kusacağım artık. Gerçekten senin çorap kusacağım yani. Yani benim parlak şeylere karşı bir zaafım var ya. Çocukluğumdan beri seviyorum böyle ışıltı, parıltı, sim bulamacı böyle falan. Hoşuma gidiyor yani. Çocukken hep hayalim düğünlerde kafama sim dökmekti ama yapamadan büyümüş bulunduk. Yani şu da güzelmiş. Yarım çorap. Yani böyle üst üste koyduğum için hiçbirisini bulamıyorum ve karman çorman şunları koyayım. Ay bu kemer de bu kemer buruş kırış olmuş. Şunları katlayayım. Bunları da mecbur oraya koymak zorunda kalıyorum. Yıllarca hep kolumda, orada, burada, saçımda falan hep kullandım şunu yani. Bu benim için çok özeldir ve kuru kafaları ben çok severim. Her videoda da bir şey seviyorum diyorum. Yani çok fazla şapkam yok. Sadece 4 tane şapkam var zaten. En çok şu üsttekini seviyorum. Bir de şu kırmızı yakışıyor. Şu beyazı çok şey yapamadım, böyle kafamda bir garip durdu. 10 sene önce falan şeyden almıştım. H&M'den 30 liraya. Yani bende duruyor yani o şapkayı. Atmam mesela ben. Şapkadan bile ayrılamıyorum ya yani. Yani şapkayla da aranda bağ kurmazsın. Şey değilim o konuda. Hani kıyafetleri alayım alayım, hiçbirini giymeyeyim, etiketli dolapta dursun falan. Öyle değilim. Arada sırada çok nadir böyle giymediğim şeyler oluyor. Bazen beğenmediğim şeyler. Onları da ya işte arkadaşıma veriyorum. Ama hani üstünde paralansın diye bir laf vardır ya, böyle yeni bir şey alınca söylerler. Hep anneannem öyle söylerdi. Benim de gerçekten öyle yani. Bir şeyi parçalanana kadar giyerim. Bir şey aldım mı yıllarca kullanırım. Ayakkabıydı, tişörttü, pantolondu, monttu. 8, 9, 10. Gider yani. Şu kemeri çok beğenerek almıştım. Bunu bağlama şeklini aslında kardeşimin arkadaşı gösterdi bana. Şöyle bağlanan kemerlerden. Asla öğrenemedim. Bir kere gösterdi. Unuttum, yapamadım. Bir daha da dedim ki ama Böyle oldu. Yine her şey sıkış tıkış oldu. Şapkalar böyle oldu. Bandanalar burada. Şuraya kemer mi? Bugün aslında çatıyı temizlemek istiyordum. Temizler miyim, temizlemez miyim bilmiyorum. Çok üşeniyorum. 3 gün sonradan falan selamlar. Bugün çatıyı temizlemeye geçiyoruz. Hava da çok güzel, güneşli. Dedim ki çatıyı neden temizlemiyoruz? İçimden öyle bir temizlik yapmak geldi. Temizlik yapmak <laughs> geliyor. Dedim biraz tipimi de toparlayayım yani. Böyle motive olayım. Üstümde de bembeyaz tişörtümle gerçekten temizlik yapmaya girişmem mükemmel. Neyse. Şimdi diyorum ki şuraları bir toparlayalım. Burayı ben aslında çok kullanmıyorum. Sadece içeride bir odam var. Orayı kullanıyorum genelde. Takılmalık. Bir yer canım sıkıldıkça çıkıyorum, yalnız kalmak istedikçe. O yüzden pek fazla bakımlı bir yer değil. Ama şimdi bugün bir içimden toplamak geldi nedense. Canım sıkıldı. Hem de dedim video çekmiş olurum. O zaman hadi başlayalım temizliğe. Bakalım başarabilecek miyim? Süpürgeyi çıkarttım. Hani şurada bir el süpürgesi olsa en azından yine şey yapardım. Böyle bir arada iki temizlerdim ama o da olmadığı için biraz üşeniyorum da aslında. Bu arada size çiçeklerimin güncellemesini yapayım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Efsane oldu. Ve şu an renkleri biraz... Yani renkleri artık biraz solmaya başladı tabii. Bunlar ilk açtığında daha koyu pembe, mora dönüktü. Şu an birazcık artık solmaya başladılar. Sarmaşığım böyle bayağı yerlere geldi. Sukulentim burada. Şu yoldan geçerken öylesine kopardığım bir sarmaşıktı. Burada bayağı tuttu biraz. Şurada lavantam var. Kocaman oldu. Limon ekmiştik. O kocaman oldu. Burada kaktüsüm var. Bu birazcık bozuldu. Sanırsam fazla su verdim. Bu bayağı iyi gözüküyor. Şunlar zaten artık boyuma geldiler neredeyse. Yani yakında boyuma gelecekler. Bayağı iyi oldular. Şimdi temizlemeye başladım ama önce süpüreceğim. Şimdi şöyle ki burada Vileda yok. Doğru düzgün. Önce bir o Vileda'yı temizlemem lazım. Şu tuvaletin de ışığı gitti. Ay burada da ışık her yerde çok iyi gözüküyor. Şöyle bir ışık yapıştırdım buraya da. Aynada. Şuraları temizleyelim biraz diyorum. Önce Vileda'yı temizlemeye geçeyim. Sonra süpürürüm diye düşündüm. O zaman hadi başlayalım.
Şu an buraya sabitledim ama yani düşerse bilmiyorum artık. Telefon zaten kırık, paramparça olur herhalde. Ama boyum biraz gözükmüyor. Açıyı ayarlayamadım. Artık olduğu kadar. Öyleli. Üstünden bir tur daha geçerim çamaşır suyuyla. Bunlar da kurumuş. Burası böyle oldu. Sildim falan, güzel oldu. Yani burası aşırı dağınık değil. O yüzden burayı pek girmeyi düşünmüyorum şu anda. Bence gayet iyi durumda. Şu mutfağı bir sileyim. Ama şunu nereye koyacağım acaba? Aha. Maşallah dediğim <laughs> 3 gün yaşamıyor. Ortadan ikiye ayırdım yani, bildiğin ayrıldı. Mükemmel. İşte hayat temizlik yapmamı istemiyor yani. Diyor ki sen yapma. Neyse, bu kalan sahalar bizimdir. Bununla devam ederiz. Bunun zaten içi çürümüş yani. O kadar fazla güç uygulamadım yani, abartmayalım.
Powerbank'in şarjı bitti galiba. Kapanıp kapanıp duruyor ışık. Işığımız gitti. Işık gitti. Şimdi flashla deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Ya, açamadım artık. Powerbank nedense ışığı yanıyor ama az kaldı herhalde içinde. O yüzden ring light'ı çalıştıramıyorum. Tuvalette de priz yok. Tuvalette priz olmadığı için açamıyorum şu an ışık. Lamba patladı. Çok yüksek. Yani şöyle. Aslında bir şekilde değiştirilir de yani şu an değiştiremeyeceğim. O yüzden şunu da göstermeye çalışacağım. Bunlar da çok belli olmuyor ama biraz daha temizlendi. Şurada çok bir şeyler var, yağıntılar falan. Şunları da biriktiriyorum. Bunlardan çok güzel şeyler yapıyorlar. Belki öyle bir şey yaparım diye biriktiriyorum. Bir gün yapacağım inşallah. Sabunları da şöyle koyayım. Zor şartlar altında temizlik yaptım. Yani ışık yok. Doğru düzgün temizlik malzemesi yok. Aşağıdan aldım bir şeyler de idareten. Işık da yok. Çok zor şartlar altında temizledim. Şarjım da bitiyor zaten. %5 kaldı. Işık gitmeden göstereyim. Burası böyle oldu. Bayağı temizlendi. Ama bu taşlar, ama taşların kendisi öyle. Mutfakta da yerler güzel oldu. Şu tezgahın üstü bayağı temizlendi. Muslukları falan da sildim. Lavaboyu da temizledim. Burası da bayağı iyi oldu ama şunların bazıları çıkmadı. Ben boya dökmüştüm buraya. Onları kazımak gerekiyor. Aslında cif varmış ama sonradan gördüm. Neyse onları da bir ara yaparız artık. Bunlar da güzel oldu. Şuradaki bazı izler çıkmadı. Onlar kaldı orada. Şurayı da böyle düzenledim. Neyse yani sonunda bitirdim. Çok detaylı bir temizlik olmadı dediğim gibi. Ama yine de idare eder. Tuvaleti falan temizledim. Çamaşır suyu döktüm bayağı. Zaten genelde ben hep terasta oturuyorum. Yaz kış genelde terastayım. -5 bile olsa çıkar orada kahvemi içerim. Arkadaşlarımla da genelde orada oturuyoruz. O zaman videoyu artık burada kapatıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.